Selamlar arkadaşlar. Luna Klasik genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Do Kwon üzerine önemli iddialar var. Do Kwon'un serbest kalmasına yönelik beklentiler varken önemli açıklamalar yine gelmeye devam ediyor. Fiyat beklentileri neler? Önemli fiyat iddiaları vardı. Bunlara değinirken genel kriptoda ABD bantlı FED gelişmeleri var. Sizlerle birlikte bunlara değinmiş olacağız. Video detaylarından önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Detaylardan önce de BİGMİLKWAY Coin ön satışından da bahsedelim. Şu anda aktif olarak airdrop etkinliği bizlerle birlikte ve 15.000 dolarlık token dağıtımı gerçekleşiyor. Her 100 dolarlık ön satış işlemi aldığınız işlemlerde bir adet bilete sahip olacaksınız ve bu biletler ile birlikte de 15.000 dolara kadar kazanma fırsatı bizlere sunuluyor. Bizler de şu an yüklü miktarlarda alım yaptık. Çift 0.67 dolara satış işlemi gerçekleşiyor. Merak eden arkadaşlar, incelemek isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmına bırakacağımız bağlantı linkiyle kayıt, inceleme işlemleri ve alım işlemlerini başarılı bir şekilde yapabilirler. Fiyatlara baktığımızda son zamanlarda 4.07'den bir düşüş, 4.06'lara tekrar geldi. Do Kwon davası, Do Kwon'un serbest kalması yönünde iddialar var. Önemli teklifler MM2, staking teklifi gibi birçok faktör var. Terraform Labs davasındaki süreçler var. Hızlı bir şekilde sizlerle bunlara değinecek olursak, Trump'ın ekibine katılan kişilerden olan Zack Guzman'ın önemli bir açıklaması var. Burada karşımıza çıkan bu açıklama ile birlikte Roman Storm ve Do Kwon vakaları hemen hemen aynı hem de benzer olduğunu açıklasa da birini savunurken diğerini savunmadıklarını birisi açıklayabilir mi tarzı bir cümle kurulmuş durumda. Do Kwon davası sürürken tam tersi diğer kişide bir savunma mekanizmasının olması tabii ki bu akıllardaki fikirleri karışıyor. Do Kwon davasının sürekli ertelenmesi ve uzaması, gerçekleşen ABD yasaları ile birlikte de Do Kwon'un serbest kalması gibi iddialara da bir nebze daha yakından ilgilendirdiğini söyleyebiliriz. Bu Do Kwon davasındaki netlik ile birlikte tekrardan güven ortamının hazırlanması, TR coinlerine olan güven ve fiyatlarının yeniden toparlanması, yukarı yönlü hareket edilmesi gibi özellikle 3.01 bantlı hedefe doğru hareketlilikte önemli bir etken olabilir. Bitcoin taraflı bakacak olursak şu anda yine fiyatların 120 bin dolarlara kadar hareket edip tekrardan geldiğini söylemiştik. Dünkü videomuzda sizlere bahsettiğimiz long işlemlerinin sayısının short işlemlerinin sayısından fazla olduğunu her borsada aktif olarak görmüştük. Bu da tabii ki piyasada bir iğneleme, ardından fiyatı tekrar yataya bağlama iddiaları ortaya açılmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın açıklamaları olabilir bu süreç içerisinde. Özellikle FED taraflı beklentiler var. FED taraflı açıklama beklentileri, FED Başkanı'nın değişmesi, FED faiz indirimleri gibi birçok faktör de yine bizlerin karşısına çıkıyor. Ethereum hedefi 4000 dolar, bunlar bizler için önemli ve ama bunun öncesinde ABD Kongre üyesi Anna Paulina Luna'nın Adalet Bakanlığı'nın Fed Başkanı Jerome Powell hakkında suç duyurusunda bulunması, Bitcoin'de gelen peş peşe ATH'ler, faiz indirimi beklentisiyle birlikte de yeni ATH'lara ulaşabilme iddiaları var. Çünkü Başkan Trump başta olmak üzere ABD Kongre üyelerinin de yine Fed Başkanı Powell'a tepkilerinin fazlasıyla büyük olduğunu biliyoruz. Yine de bunu da önümüzdeki günlerde daha net, önümüzdeki aylarda daha net gelişmeler ve açıklamalarda görebileceğimizi bizler düşünüyoruz. Son olarak yine BigMilk ve ön satışından bahsedelim. Listeleme öncesi uygun fiyat alıp listeleme sonrası güzel kazanç elde etmek isteyen arkadaşlar açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle ulaşabilirler. Detaylı inceleme videosu yine açıklamalar kısmında bulunuyor. 15.000 dolarlık airdrop etkinliği mevcut durumda. Sizler de açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağımız bağlantı linkiyle girip kayıt olup alım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Kendi riskleriniz, analizleriniz ve planlamalarınız doğrultusunda yatırım işlemlerinizi yapmanız gerektiğini söyleyelim. Son karar sizlere kalmış. Kendi risklerinize göre hareket edebilirsiniz. Asla yatırım tavsiyesi vermediğimizi belirtelim. Kanalımıza abone olmayı, video like atmayı, fikir önerilerinizi yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.